Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, bugün güvenilir olmak, doğru olmakla alakalı bir konu işlemeye çalışacağım. Rabbi Zülcelal Hud suresinin yüz on ikinci ayet-i kerimesinde Festagim kema ümirte, emrolunduğun gibi dosdoğru ol ve men tabe ma'ake, seninle beraber tevbe edip gelmiş olanlar da ve le tedgav, aman ha aman aşırı gitmeyin, haddi aşmayın. İnnehu bima ta'malune basir, ne yaparsanız Allah hepsini görür. Meşhur bir ayet-i kerime. Festagim kema ümirte, emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu ayetin neticesinde buyuruyor ki Hud suresi ve kardeşi beni ihtiyarlattı. Saçımı sakalımı ağarttı. Evet, müfessirlerimiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Hud suresi derken Peygamberimizin bu yüz on ikinci ayet-i kerimeden bahsettiğini söylüyorlar. Kardeşleri derken yani bu ayetin kardeşi, bu ayetin benzeri Şura suresinin on beşinci ayet-i kerimesi. Ey Muhammed, bundan ötürü sen birliğe çağır. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol, onların heva ve heveslerine uyma. İşte bu iki ayet-i kerime Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi ihtiyarlatıyor, saçını sakalını ağartıyor. Sen doğru ol ama doğruluğun ölçüsü sen ya da ben değil. Senin anlayışın ya da benim anlayışım doğruluğun ölçüsü değil. Ya Allah'ın emrettiği şekilde kema ümirte, emrolunduğun gibi bir dosdoğruluk. Rabbi Zülcelal'in koymuş olduğu bir dosdoğruluk ölçüsü. Değilse eğer Rabbi Zülcelal insana bırakmış olsaydı bu doğruluğu insan sayısı kadar doğru olurdu. Yani Ölmüş olan annesini, ölmüş olan annesini e, yakıp da külünü denize uçuran kimse çok haklı bir şekilde yaptığı için çok doğru olduğuna inanarak yapıyor. Ben diyor annemi toprağa gömerek kurtların, diğer hayvanın, haşeratın annemi yemesine izin veremem diyor. Çok doğru. Ona göre. Ya da bir kimse hanımını en dekolte şekilde giydiriyor, en dekolte şekilde yarım metrelik kumaş parçasıyla hanımını dışarı çıkartıyor, insanların bakmasını hoş görüyor ve diyor ki yani böyle bir güzelliği ben kendime e, hapsedip de sadece kendi kullanımıma sunamam. İnsanlar diyor bu güzellikten istifade etsinler diyor. Doğru. Ona göre doğru. Çünkü insanın beyin yapısı, anlayışı farklı farklı. Biz mahremiyet anlayışına sahibiz. Biz hanımımızın kimse tarafından görülmesini istemeyiz. Biz hanımımızdan bahsetmemiz gerekirken adını söylemekten haya ederiz. Haya ederiz. Adını söylemeyiz. Adını e, aşikar etmekten çekiniriz. Ama bizim doğrumuz bu. Bizim doğrumuz bu. Rabbimizden öğrendiğimiz doğrumuz bu. Hanımlarımız bize Allah'ın emanetidir. Bana emanet. Topluma değil. Ama o adamın doğrusu da hanımını insanların huzuruna çıkartmak, onların hepsinin göz zevkini tatmin etmek. O da öyle doğru zannediyor. İnsanların doğrusuna eğer Rabbi Zülcelal bu işi bıraksaydı o zaman milyonlarca doğru olurdu. Rabbi Zülcelal yok kema ümirte. Emrolunduğun gibi, benim sana emrettiğim gibi dost doğru ol. Nasıl? Allah'a kul ol. Allah'ın emirlerini bir numara yap. Allah'ın evet dediğine evet, Allah'ın hayır dediğine hayır diyeceksin. Doğruluk bu. Ve seninle beraber sadece senin doğru olman yetmez, bir de tevbe etmiş, geçmişini silmiş, senin yanına gelen insanları da senin gibi olması için çalış. Yani geçmişi kapkaranlık. Geçmişinde haydutluk var, eşkıyalık var, insan öldürmek var, seri cinayetler var, var oğlu var. Onlar senin yanına geldiği zaman aynen onlar da وَمَنْ تَابَ مَعَكَ, seninle beraber olan, tevbe edip de gelmiş olanlar, onların da aynen senin gibi doğru olması için çalış. Muhtemelen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yaşlanmasına sebep Allahu alem yanındakilerin doğru olmasıdır.
Değilse Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hep doğru yoldaydı. Hiçbir zaman ama hiçbir zaman doğru yoldan uzaklaşmamıştı ki Rabbi Zülcelal emrolunduğu gibi dosdoğru ol deyip de peygamberimize. Yok. Mesaj bize. Mesaj bize. Yanınızdaki insanlara dikkat edin. Kiminle berabersiniz dikkat edin. Oturduğunuz kalktığınız insanlara dikkat edin. Eşinize, çoluk çocuğunuza dikkat edin. Sen cennete doğru koşarken hanımın çocuğun cehenneme doğru koşuyorsa biraz dur ve düşün. Biraz dur ve düşün. Biz sadece kendimizle mükellef değiliz. Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun. Onlardan dolayı da biz sorumluyuz. Onları eğitmek zorundayız. Yani üzerine baskı kurmak mı? Yok. Dövmek, sövmek mi? Hayır. Ama onlara doğru yolu göstermek, anlatmak, uyarmak. Ve'mur ehleke bis salati vestabir aleyna. Ehline namazı emret diyor. Sen de devam et. Ehlimize namazı, ibadeti doğruluğu emredeceğiz. Biz kendimiz de aynen ona devam edeceğiz inşallah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem pes etmedi. Bunlardan adam olmaz deyip de bırakmadı. O zaman biz de hiç kimseden adam olmaz diyerek bırakmak gibi bir lüksümüz yok. Biz de ısrarla devam edeceğiz. Uyarmaya, ikaz etmeye devam edeceğiz. Evet, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dosdoğruydu, doğru yoldaydı. Şüphesiz ki sözde ve işte doğruluk hayra ve üstün iyiliğe yöneltir. İyilik de cennete götürür. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesi. Eğer biz sözümüzde, yaptığımız işte doğruysak, iyiysek mutlaka Rabbi Zülcelal bize bir hayır, bize bir üstünlük, manevi bir üstünlük nasip edecek. O üstünlük de bizi mutlaka cennete götürecek. Ya o kadar enteresan ki artık bugün eğer doğruluk bizim vasfımız değil de gayrimüslimlerin vasfı olduysa, doğruluk bizim değil de, dürüstlük bizim değil de müşriklerin, putperestlerin, komünistlerin vasfı, ateistlerin vasfı olduysa biz oturup bir kere daha düşünmemiz lazım. Bir kere daha düşünmemiz lazım. Dikkat etmemiz lazım. Bugünlerde fazlaca anlatılan bir hadise, yani muhtemelen e, internette siz de denk gelmişsinizdir. E, Afrika'da mescit yapan bir hocamızın o bölgede e, halı ticareti yapan bir Hristiyanla anlaşması. Sonunda onu davet etmesi İslam'a. Senin gibi güzel, dürüst, delikanlı bir kimsenin mutlaka İslam'la şereflenmesi lazım deyince o kişinin söylediği bize iğne gibi batacak olan sözler.
Etrafımızda pek çok Müslüman tüccar vardı. Halı ticaret yapan. Siz onlara da gittiniz. Onlardan teklifi aldınız. Niye gelip benden aldınız? Halbuki onlarla biz aynı toptancıdan alıyoruz. Aynı parayı alıyoruz. Aynı parayı alıyoruz. Siz benden aldınız. Onlar yalancı. Siz beni yalancıların dinine mi davet ediyorsunuz? Beni yalancılığa mı davet ediyorsunuz? İşte o zaman diyordu, yıkıldım ben. Doğru. Yani beş altı tane esnafa daha sormuştuk. Hepsi vallahi gelişi yüz lira, gidişi bilmem ne, şu kadar masraf. Bin türlü yemin ettiler. Bu adamın fiyatından çok üstünde bir fiyat söylediler. Biz onlarla aynı toptancıdan alıyoruz. Maliyetimiz aynı. Ben size şu paraya satarken kar ettim. Yani mescide serermişsiniz, dükkana serermişsiniz. Beni ilgilendiren bir şey değil. Ben halımı satarım. Ve karımla satarım. Ama onlar, onlar sizi daha fazla kandırmaya, sizden daha fazla kar etmeye çalıştılar ve yalan söylediler bu işi yaparken de. Güya Müslümanlar ve mescide halı satarken de vallahi bak abdestimle duruyorum, gelişine veriyorum. Faturayı göstereyim istersen bir de. Böyle yalanlar, dolanlar. Rabbim muhafaza eylesin. Bakın doğruluk bizi iyiliğe, hayra, hayır da bizi cennete götürecek. Biz doğru olduğumuz sürece, dürüst olduğumuz sürece cenneti hak eden bir insan olacağız. Kur'an'ın pek çok yerinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin doğru söylediği ifade edilir. Peygamberimizin doğruluğuna şahitlik yaptığı ifade edilir. Peki peygamberlerin beş vasfı var. Bir tanesi sıdktır. Yani peygamber doğru söyler. Kesinlikle peygamberin ağzından yanlış iş çıkmaz. Peygamberin hayatında doğruluğun dışında herhangi bir şey bulamazsın, bulamayız. Biz Müslümanların da hayatında bir yanlışlık, bir yamukluk olmaması lazım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir kişinin kalbinde aynı anda iman ile küfür, iman ve küfür, doğruluk, yalancılık, hıyanet ve emanet bir arada bulunmaz. Yani hem puta tapayım ama hem de Allah'a kulluk yapayım. Böyle bir Müslüman olabilir mi acaba? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den yeni Müslüman olan insanlar vardı. İzin istiyorlardı. Ya Resulallah bir süre daha müsaade et de. Yani putu kıramayız.
Putu kıramayız. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde ya biraz alışsınlar bakalım yavaş yavaş demedi. Kıramayız mı? O zaman sahabe görevlendirdi. Git kır. Hazreti Ali Efendimiz yapıyordu. Varıp kırıyordu putları. Yani hiçbir şekilde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem biraz oradan biraz buradan gibi bir din anlayışına izin vermiyor. Ama yaşadığımız şu dünya o kadar enteresan ki, insanların kafası o kadar karışık ki hem puta tapacak, hem putun önünde secdeye kapanacak, hem puta tazim edecek ama bununla beraber Allah'ı da peygamberi de kimseye kaptırmayacak, seccadeyi de kimseye vermeyecek. Böyle bir ikisi arasında müzebzebine beyne zalik, arada bocalayıp dururlar diyor ya Rabbi Zülcelal münafıklarla alakalı. Müzebzebine beyne zalik, bir o tarafa bir bu tarafa ne yaptıkları belli değil. Halbuki Müslümanın bir duruşu olur, Müslümanın bir tavrı olur. Benim puta karşı bir tavrım olması lazım. Ben putperest değilim, ben puta tapıcı değilim. Ben beni yaratan, yaratmaya devam eden Rabbime, şu güneşi doğduran, ayı doğduran, güneş, yıldızları ortaya çıkartan, bahar geldiği zaman ağaçlara su verip yemyeşil yapraklar çıkartan, meyveler veren Rabbime kulum ya. Yoksa benim bir puta tapmam, benim bir putperest olmam, puta saygı gösterip puta tazimde bulunmam mümkün değil bir mümin olarak. Bir mümin olarak ben hem eminlik vasfını taşımam lazım bir Müslüman, hem de bana verilen en küçük bir şeyi, emanete hıyanet edeceğim. Böyle bir anlayış olamaz. Ha, bu hal ve hareket olarak inkar etmediğim sürece, hıyaneti hayat prensibi olarak benimsemediğim sürece, kalbimde herhangi bir sıkıntı olmadığı sürece, yani günahkar deriz. Ne yapalım? Günahkar, hatalı deriz ama ona biz kafirlik ya da münafıklıkla suçlamak gibi bir lüksümüz de yok. Rabbim muhafaza eylesin. Rabbim bizi bize bırakmasın. Rabbim bizi nefsimizin esiri yapmasın. Asr-ı Saadet'ten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi ve enzir aşiretekel akrabin Şuara suresinin iki yüz on dördüncü ayetiyle başlayan bir serüven. Ve enzir, uyar, ikaz et aşiretekel akrabin, akrabalarını, yakın akrabanı uyar. Sonra sana uyan müminlere kol kanat ger. Hah, işte bu ayet nazil olunca Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Safa tepesine çıktı. Ya sabaha, ya sabaha.
Bu çok önemli bir çağrıydı. Bu çok önemli bir çağrıydı. Bu öyle aman aman söyleyecek değil. Hani kırmızı alarmdı. Savaş çağrısıydı. Savaşın habercisiydi bu. Bu Kureyş'in, yani yakın akrabaların daveti için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı bir çağrıydı. Geldiler. Geldiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öncelikle kendisini onların tarafından bir e, doğruluğunun tasdiklenmesini istedi. Ben dedi şimdi size şu dağın arkasında size saldırmak için hazır bekleyen bir ordu var desem, bir süvari birliği var desem, siz bana inanır mısınız? Öncelikle kendisinin doğru olduğunu tescilletiyor. Evet ey Muhammed, biz bugüne kadar senin hiç yalan söylediğini duymadık. Biz sana el emin Muhammed diyoruz zaten. El emin Muhammed. Biz Kabe inşaatı bitip, tadilat bitip de Hacer-i Esved'i yerine koyma noktasında kabileler kılıçlar çektiğinde ilk gelecek kimseye soralım, onun verdiği hükme razı olalım dediğimizde sen çıktın ya köşeden, işte biz o zaman bayram ettik. Çünkü bu toplumun en adaletli, en dürüst insanı geliyordu. Böyle bir pozisyon var Peygamber Efendimizin. Herkes Resulullah'a güveniyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin <coughs> hiç yalan söylemediğini o gün perçinlediler, pekiştirdiler, teyit ettiler. Evet, sen hiç yalan söylemedin, biz sana inanırız. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öyleyse ben sizi şiddetli bir azaba karşı uyarıyorum. Şiddetli bir azaba karşı uyarıyorum. Benim Allah katından getirdiğim din sizi dünya ve ahirette selamete çıkartacaktır. Allah'ın birliğine, benim de onun peygamber olduğuma iman edenler azaptan kurtulacak, istemeyenler ise şiddetli bir azaba düçar olacaktır. Evet, açıktan tebliğ başladı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem açıktan tebliğ etti. Bu tebliğin muhatapları içerisinde Ebu Leheb de vardı. Peygamber Efendimizin amcasıydı. O da vardı onların içerisinde. Yazıklar olsun sana. Sen bunun için mi davet ettin bizi? Bunun için mi davet ettin? Ve bıraktı gitti. Ebu Leheb gibi birisi de e, ön ayak olunca insanlar o anda, hatta Peygamber Efendimiz kim bu konuda yardım eder, bana yardımcı olur deyince sadece Hazreti Ali Efendimiz'den başka kimse Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme destek olmadı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi bırakıverdiler o hal üzere. Peygamberimize sen yalan söylüyorsun demediler ama.
Acayiptir. Yani ey Muhammed sen yalan söylüyorsun da demediler. Çünkü onun dilleri varmazdı. Dilleri varmazdı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yalancı olduğunu hiçbir zaman söyleyemediler. Hatta Ebu Süfyan Necaşi'nin yanına Habeşistan'a gittiğinde o hiç sözünden döndüğü oldu mu dediğinde, yani şimdiye kadar olmadı ama aramızda küçük bir anlaşma yaptık. Yani ne olacak onu bilmiyoruz. Bir çimcik atmaya kalkıyor. Yani belki zırlayabilir, belki sözünden dönebilir gibi. Ama demedi hiçbir zaman sözünden döner, verdiği ahde sadakat göstermez diye. Çünkü peygamber sıdk, emanet, tebliğ, fetanet, ismet. Sıdk, doğru, hiçbir zaman yalana bulaşmayan, hiçbir zaman sözünde sözünde şüphe barındırmayan bir insandır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem netti, biz de net olmak zorundayız. Bu konudan bizim çıkaracağımız dersler neler? Bir, sıdk kelimesi kişinin inancında, amelinde, niyetinde, söz, eylem ve davranışlarında samimi, dürüst olması, hile ve sahtekarlık olmaması anlamına gelir. Yani bizim de işlerimizde kesinlikle sahtekarlık olmaması lazım. Yani yapılan bir iş güzelse ha bunu mutlaka Müslüman yaptı denmesi lazım. Yani şu mu yapıldı? Evet, bunu mutlaka bir Müslüman işlemiştir. Çünkü çok güzel işlenmiş. Hiçbir zaman üzerinde bir çalınma yapılmamış. Hiçbir zaman malzemeden acaba şuradan bir kıytırıklık yapar mıyız denmemiş. Ha, Müslüman işi bu. Yaptığımız, yani sanayide ustaysan da sana insan anahtarını verip kalbinde hiçbir şüphe olmadan koyup gidebilmesi lazım. Senin bir ürününü alırken de bir mobilyacısın, senden ürün alırken de ya bu adam çalmamıştır. Bir ayakkabı aldığı zaman ya bu aradaki otuz milim ya da bir santim deriden çalmamıştır. Bu mutlaka görmediğim yerlerde en güzel şekilde yapmıştır demesi lazım. Müslümanın işi belli olacak. Yani sıdk her zaman ortaya konulacak. İki, sıdk ve emanet peygamberde bulması gereken en önemli vasıflardan olup inananlar için de iman, ibadet ve ahlaki değerleri yaşamada bunlara sarılmak lazım. Biz sadece doğruluğumuz insanlara karşı mı? Rabbimize karşı da doğru olacağız. Rabbimizin emirlerine karşı da aynen doğru olacağız. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem risaleti, yani peygamberleri, peygamberliği öncesinde de sıdk ve emaneti ile tanınmış, Mekkeliler ona Muhammedül Emin demişler.
Dört, doğru olanlar Allah'ın koruması altındadır. Allah son ilahi kitabını insanların huzurunu sağlamak ve doğru yolda gitmelerini temin etmek için göndermiştir. Bakın, belki çalanlar, belki sahtekarlık yapanlar anlık, geçici menfaat temin edebilirler. Yani üçe alıp on üçe satabilirler. Mümkün. O gün de kâr ettik zannedebilirler. Ama Rabbi Zülcelal ila nihaye bunları kârın içerisinde bırakmayacak. Mutlaka ama mutlaka bir gün gelecek, bunun acısını onlara tattıracak. Yani hayatta da olabilir, öldükten sonra da olabilir ama o yapmış olduğu kötülüğün kârı kesinlikle yanına kalmayacak. Doğruluk bütün iyi ve güzel şeylerin temeli, peygamberliğin dayanağı, takvanın da meyvesidir. Yani bedavadan iyiyiz, güzeliz, hoşuz demek bir anlam ifade etmez. Biz hayatımızda, hal ve hareketlerimizde doğru olmalı, doğru yolda yürümeliyiz. Az kazanalım ama ama Müslümanlığımıza, ama sakalımıza, ama namazımıza laf ettirmeyelim. Eğer insanlar, hocam bu namaz kılanlara bakma, bunlar namazı kılar sonra her türlü kötülüğü yaşarlar dedirtiyorsak eğer, bunun vebali her ne kadar söyleyenlerin üzerine ise onu söyleten biz de bir o kadar vebal altındayız. Rabbim bizleri muhafaza buyursun. Annelerimiz evde dürüst olacağız, doğru olacağız. Erkekler hayatın her alanında doğru olacağız, dürüst olacağız. Doğruluk bizi iyiliğe, iyilik de bizi inşallah cennete götürecek. Rabbim bizleri cenneti kazanan, razı olduğu kullardan eylesin inşallah. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.